Saygıdeğer izleyenler, bugünkü programımızda sizinle çok çok güzel, çok önemli bir konuyu ele almak istiyoruz. O da renklerin bizim vücudumuzda, ruhumuzda olan etkileridir. Ama renk kelimesini konuşuyoruz. Renk nedir diye düşündüğümüzde doğadan, kainattan gelen ışınlar herhangi bir cisme değdiğinde o cismin yansıttığı ışınların, o ışınların bizim gözümüze gelmesinin ve bizim gözümüzde o ışınların bize göre renklenmesine biz renk diyoruz. Fakat rengin kendi içinde de tonları vardır. Yani herkes bir konuya bakıyor, bir elmaya bakıyorsunuz, siz onu başka bir renkte, başkası başka renkte, biraz farklılıklarla onları görüyoruz ama birbirimizin farkımızda değiliz. Çünkü aynı gözlerle bakmıyoruz. Herkesin gözü her konuyu değişik olarak algılıyor. Oradan da renklerin tonları çıkıyor. Mesela size bir misal vermek istersek, bir tane beyaz rengin, sadece beyaz rengin yüz elli tonu vardır. yüz elli ton. Yani yüz elli değişik fark var beyazda. Ama biz bunların hepsini beyaz görüyoruz. O beyazları zaman zaman gözlerimiz ayırt edebiliyor, zaman zaman edemiyor. Dolayısıyla biz bunları bu şekilde düşünelim. Eski Mısır döneminde Mısır kentlerinin birinde Heliopolis olan kentte hastanelerde ışıkla ve frekanslarla insanlar tedavi edilirdi. Bu tedavi daha sonra geldi, ışınlarla şamanlar tedavi ettiler. Tabii orada ses de geldi ortaya ve ondan sonra İslamiyet'te de yine gelindi. İslamiyet'te de tedavi edildi. Ne oldu? Mesela İslamiyet'in ilk yıllarında tüm ruh hastalarına bedenlerini, renklerini yeşil boyarlar. Çünkü yeşil bizim ruhumuzu dinginleştiriyor. Demek ki renklerin bizim ruhsal durumumuza ve fiziksel durumumuza çok etkileri vardır. Renge baktığımız zaman renk kendisi iki şekil oluyor. Bir canlı renkler, bir mat renkler. Canlı renklerin Ve mat renklerin bizim vücudumuzda yine etkileri farklıdır. Mesela kırmızı renk veya diğer turuncu canlı renkler bizi coşkuya getiriyor. Bunun karşılığında mavi renk bizi ne ediyor? Teskin ettiriyor, sakinleştiriyor. Demek ki renklerinde bu kadar bu kadar bizim vücudumuzda önemi vardır. Ve bizim de aynı zamanda vücudumuzun derisi de bundan etkileniyor. Hem kendimiz etkileniyoruz, hem dünyadaki diğer insanlar etkileniyorlar. Demek ki renkler bu şekilde oluyor. Renklerin frekanslarına baktığımız zaman görüyoruz ki mor renk, indigo rengi, mavi renk yüksek frekanslıdır. Kırmızı, turuncu, sarı ise düşük frekanslıdır. Renklerde biz nerelerden faydalanıyoruz? Her yerde renklerle, bayraklarda faydalanıyoruz, giysilerde, bayramlarda veya renklere çeşitli manalar vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla renk çok çok önemlidir. Renk bizim giyimlerimizde eğer dikkat edersek, renkler bizim o günkü durumumuzu gösterecektir ve başkalarına da o yansımayı verecektir. Ve benim tavsiyem ne olabilir? Eğer olabildiği kadar biz canlı renklerden faydalanalım. Bizi ne yazık ki getiriyorlar koyu renklerle. Tabii burada siyah rengin apayrı bir önemi var. Siyah renk, renklerin en üstünüdür. Bundan daha büyük güzel renk yoktur. Ama biz hep beraber siyah giyersek gözümüz tek renkte olur. Mesela sebzelere baktığımızda sebzelerde biz en az beş renk görüyoruz. Meyvelere baktığımızda altı yedi renk görüyoruz veya bunların karışımından renkler görüyoruz veya gökkuşağına baktığımızda yedi renk görüyoruz. Dolayısıyla renkler çok çok değerlidir. Ben bu renklerin bu bölümünde size kısa bir bilgi vermek istedim. Bu kısa bilgiyle bundan sonraki bizim bedenimizde olan çakra bölümünü bundan sonraki bölümde izlemiş olacaksınız. Üçüncü renk bölümünü inşallah bundan iki hafta sonra renklerin daha daha neler yaptığını görmüş olacağız. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizlerin hepinize can sağlığı, canlı renkler, güzel renklerde güzel elbiseler giymenizi temenni ederim. Çok sağ olun, var olun.